Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kılıçları değişik canavarların üzerinde test edeceğiz. İlk olarak şuradaki mor taraftan başlayacağız. Bakalım nasıl gidecek. Ne oldu ya az önce? altmış dört tane ile savaşacağız maalesef. Of, tekler, tekliyor mu beni? Sakın. Koymuşum bile. Saklan şuraya. Sakın. Neyse. İki tane yeter hepsinden. Yoksa bunlar beni tekler vallahi. Bir diğerine geçelim. Şimdi bu neymiş? Çok merak ettim. Oo. Ne oluyor? Tamam. Burayı da kapatalım. Şunları koyalım bir. Vallahi şey kahverengi olan çok kolaydı. Bu ne? Ne yapıyor bu ya? Öyle artık sen de. Bir de duramıyor bir de. Ölsene artık abi. Sıkıştırdım onu oraya. Ölsene abi, kaç canım var? Varda'nın bu kadar canı yok. Kılıç kıracak ha. Vallahi kıracak kılıç. Benim bunu öldürmem lazım. Ölebilir misin artık? Kaç şundan kaç. Beni öldürecek. Ölmüyor bu, ölmüyor. Ölmüyor ya. Kaç kaç kaç. Kaç. Şu kılıçla öldürebilirsem öldüreceğim.
Bu kaç vuruyormuş? yedi, yirmi dokuz vuruyor bu. Oo. Güzel. Şunu koyalım şuraya. Her birinden iki tane öldürmemiz lazım değil mi? Şunu şöyle koyalım ilk önce. Ben şimdi orayı nasıl bulacağım? Abi kafayı yiyeceğim ya. Bulmam lazım benim orayı. Yoksa videonun anlamı yok vallahi. Yatak falan koysaydım keşke oraya. Heh, sonunda buldum. Tamam, yatak koyacağım artık. Seni öldüreceğim he. Buraya koymayacağım. Buraya. Şöyle koyalım. Okey. Az daha ağlayacaktım. Nereye kayboldu bu? Öldü mü? Nasıl çıkacağım oraya? Şu kapıyı alalım. Kırıl. Gel envanterime. Koyalım şunu. Bu sürümde olmuyor mu bu? Neyse. Aa, gelmiş buraya. Şşt. Öldüreceğim seni.
Hı. Bunu da koyalım şunu şuraya. Şuradakini alalım. Bu ne? Bu ne abi? Çok kötü bu. Toplar bu bana. Neyden oluşuyor bu ya? Öl öleceğim. Vallahi sesi de şey gibi yani. Ee, kurbanda ineğin boğazını keserler ya. Öyle nefes almaya çalışır. Aa, hayır. Bu ne ya? Kaç vuruyor bu? Köpek balığı mı bu? Saldırmıyor. Köpek balığı neden bu kadar kolaydı? Şunu da koyalım. Bir diğerine geçelim. Bu neymiş? Aha. Kaç vuruyor bu kılıç acaba? Bakacağım şimdi.
Kısa bir müzik arası.
Ya var artık hiç.
Olha só minha foto, treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha foto, treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.
Arkadaşlar. Bak buna niye girdi?
Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Devam edelim arkadaşlar. Hemen girersin artık inşallah.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Hadi.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Hemen. Deniyorum. Deniyorum.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Hı.
Olha só minha foto, foto, treta, tu não tá atenção.
Yine de girelim.
Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão.
Hemen girelim.
Rajadão, vai, vai tomar só rajadão, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Rajadão, vai, toma, rajadão, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Hadi artık ya. Açıl lütfen.
Arkadaşlar bu arada numarayı göstermeyeceğim. Çünkü anlarsınız siz zaten. Hadi artık ama ya. Heh. Hadi. Tamam. Öldüm. Okey. O kaç vuruyor bu? Gözükmüyor ki. Niye gözükmüyor? Neyse. Bundan tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane öldüreceğim. Şaka şaka. Bu elli üç tanenin tamamını. Şöyle koyalım hepsine. Koy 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 koy. Bunlar bir uzaklaşsın. Kılıca geçelim. Öldür öldür öldür. Öldüreceğim hepsini. O on taneyi de koyacağım. Kaçtım. Oyun kastı. Koydum hepsini. Koş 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 kaç kaç. Ya. Kaçamadım. Ama hepsini öldüreceğim. Bana inanmayın. Ama hadi ölün. Öldüreceğim hepinize. Haberiniz olsun. Bu sefer öldüreceğim. Öldüreceğim. Bir daha ölürsem kaybetmiş sayılırım. What? Burada da varmış. Şşt. Başka var mı? Bakayım bir etrafa.
Şuraya bakalım. Hiçbir yerde kalmamış. Şunu da yerine koyalım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hasta hasta video çekiyorum. Lütfen like atıp abone olun. Esirgemeyin yani ya. Bir tık sadece. Bak. Beğeni burada, abone burada. Böyle yapıyorsunuz. Alt tarafı beğeniye tıklıyorsunuz ya. Yani esirgemezsiniz. O zaman görüşürüz arkadaşlar.